Herkese merhabalar. Yine bir gün ortası programıyla karşınızdayız. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye Şam tarafından bir teklif olduğu iddia edildi. Bunu değerlendireceğiz, bunu konuşacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videonun milyonlara ulaşabilmesi için size ihtiyacımız var arkadaşlar. Videonun altında bulunan beğen butonunu tıklayalım. Sonra yorum kısmına muhakkak bir nokta bile olsa bıraksanız, yani muhakkak bir şey yapın, kalp bırakın, nokta bırakın. Ve abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Ee, dün aslında bir haber, e, röportaj paylaşıldı. Bu röportajda e, Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Eş Başkan İlham Ahmet'in e, Şam yönetiminin Mazlum Abdi'ye sunmuş olduğu bir teklif e, dile getirdi. Şimdi bu konuşuluyor, bu tartışılıyor. Biz de bunun üzerine e, değerlendirme yapacağız. E, İlhan Ahmet'in açıklamasına göre Mazlum Abdi'ye Şam yönetimi, yönetimi tarafından e, Savunma Bakanlığı e, teklif edildiği açıklandı. Şimdi sormak istiyorum, bunu bazı sosyal medyada dün takip ettim. Dedim bakalım kim ne diyor. Bazı gazetecilerden tutun, e, sosyal medya kullanıcılardan tutun bir sürü kişi olumlu olarak karşılıyor. Ben olumlu olarak karşılamıyorum. Niye olumlu olarak karşılamıyorum? Şimdi Mazlum Abdi'nin e, ordusuna baktığımız zaman, Demokratik Suriye Güçleri'nin ordusuna baktığımız zaman askeri sayısı kaç? Resmi rakamla yüz on bin yüz yirmi bin diyor. Ama e, gayri resmi, hani e, bazı haber kaynaklarında, bazı kaynaklarda çıkan, uluslararası ajanslarda çıkan haber ise yüz elli bine yakın, bakın yüz elli bine yakın bir ordusu olduğu söyleniyor ve ordusunun çok güçlü olduğu söyleniyor. Peki Şara'nın, yani Ahmet El Şara mı dersiniz, Colani mi dersiniz? E, bunun ordusu H T Ş diyelim. O kaç kişilikten oluşuyor? yirmi bin yirmi beş bin arası deniliyor. Hadi elli bin olsun. Hadi varsayalım elli bin olsun. Ahmet El Şara Cumhurbaşkanı olacak. Mazlum Abdi ona tekmil verecek değil mi? Böyle bir şey olması imkansız. Evet, teklif etmiş olabilirler. Ama böyle bir şeyin olması imkansız olarak yorumluyorum. Yani e, Ahmet El Şara'nın başarısı nedir? Türkiye tarafından desteklendiği apaçık ortada. Yani dokuz aylık Esad, bak Esad devrildikten bu yana dokuz ay üzerinden geçti. Ahmet El Şara ne yaptı mesela? Suriye'de ne yaptı? Rojava'da ne yaptı? Birisi çıkıp bunu açıklayabilir mi? Bir başarısı, ben gerçekten merak ediyorum. Bir başarısı ne görüyorsunuz? Bana göre hiçbir başarısı yok. Daha çok acı gözyaşı var. Süveyde'de yaşanan olaylar unutulmaması lazım. Bir sürü Dürzi katledildi. Aynı şekilde Lazkiye'yi unutmamak lazım.
Şimdi dün e, sosyal medyada bir fotoğraf paylaşıldı. Ne kadar gerçek ne kadar doğru onu bilemiyorum ama araştırmalarıma göre yüzde doksan doğru olduğu söyleniyor. Colani denilen şahıs IŞİD emiri iken elinde iki insan kafası var. Kafaları kesilmiş. Böyle bir fotoğrafın, yani ben iddia olarak vereyim, böyle bir fotoğrafın gerçek olduğu söyleniyor. Bir sürü kaynak da doğruluyor. Kendisi olduğunu dile getiriyorlar. Şimdi Suriye buna mı teslim edilecek? Yıllardır IŞİD'le mücadele eden Demokratik Suriye güçleri bütün uluslararası ülkeler arasında alkışla, takdirle karşılanıyor. Emrin altına mı girecek? Öyle bir şey olması imkansız. Teklif etmiş olabilirler ama Demokratik Suriye güçleri yani e, bana göre Mazlum Abdi bir makam koltuğu için anlaşacak değil diye düşünüyorum. Çünkü Rojava'nın kendi bir sistemi var. Bir özel yönetim sistemi var, meclisi var, yöneticileri var, siyasi partileri var. Sadece Demokratik Suriye güçlerinden oluşmuyor, Mazlum Abdi'den oluşmuyor. Unutulmaması gerekir bunlar. Onun için zaten şu anda e, süreç bundan dolayı tıkanmış. Yani sürece baktığımız zaman on Mart'ta bir anlaşılma yapıldı. Bu anlaşma gereği işte Demokratik Suriye güçleri Suriye e, Savunma Bakanlığı entegre edilecek. Tamam, entegre edilecek ama Kolordu Komutanlığı şeklinde entegre edilecek. Ve Kürtler de söz sahibi olacak. Suriye'nin yönetiminde söz sahibi olacaklar. E geçici hükümet kuruluyor. Geçici hükümete baktığımız zaman geçici hükümette ne var? Kürtlere dair ne var? Hiçbir şey bulamıyorsun. Hiçbir şey yok. Kaç yönetici var? Şu anda Suriye geçici yönetimde kaç yönetici var? Yok. Hepsi daha önce IŞİD'den farklı örgütlerde olan kişiler yönetiminde. E hal böyle olunca Demokratik Suriye güçleri Şam yönetimiyle bir araya gelmeleri imkansız oluyor arkadaşlar. Gerçekten imkansız oluyor. Şimdi biraz röportajın önemli kısımlarını sizlere paylaşmak istiyorum. İlhan Ahmet diyor ki, müzakerenin temeli on Mart'ta Başkan e, Ahmet El-Şara ile Demokratik Suriye Güçleri Komutanı General Mazlum Abdi arasında yapılan anlaşmanın oluştuğunu vurguladı. Temel anlaşmazlık noktalarından Demokratik Suriye Güçleri ile Yeni Suriye Ordusu arasındaki ilişkinin geleceği ve Kuzeydoğu Suriye'deki özerk yönetim konumu ile Suriye sistemi doğası arasındaki merkeziyetçilik ve ademi merkezcilik ilişkisi olduğunu söyledi.
Ve İlhan Ahmet diyor ki kol ordu, kol ordu oluşturabilirler. Ahmet, Demokratik Suriye güçleri ve güvenlik güçleri yaklaşık yüz bin savaşçı ve üyeden oluştuğu belirterek ordunun anayasal kurucu bildiriye göre kol orduda oluşabileceğini ifade ediyor. Ortak ekipler ve komiteler oluşturabilecek belirtilen İlhan Ahmet, geçiş aşamasında olduğumuz ve entegrasyon süreci kademeli olması gerektiği göz önünde alın doğrudan e, göz önünde alındığında doğrudan değişiklik olumsuz sonuçlar doğurabilir diyor. Çünkü birbiriyle çatışabilir. Bu e, Demokratik Suriye güçlerinin yapısı ile askeri yapısı ile e, Şam yönetimine bağlı Suriye Savunma Bakanlığı. Şimdi Suriye Savunma Bakanlığı'na bağlıyorsun. Bir sürü örgüt var. Demokratik Suriye güçleriyle çatışmaya girmiş bir sürü örgüt var. Bunlar bir çatışmaya girebilir. O zaman Suriye daha kötü olabilir. Daha berbat hale alabilir. Çıkmaz bir yola gidebilir arkadaşlar. Ne söylüyor? Anlaşmazlık da olur. Şimdi on Mart'ta bir anlaşılma imzalanmış. Her gün her hafta bir haber sizlere paylaşıyoruz. Şam yönetimine bağlı askerler, gruplar Demokratik Suriye güçlerine yönelik saldırıya geçtiler. Bunu paylaşıyoruz. Gündüz bültenlerinde paylaştığımız videolarda muhakkak e, haftanın bir iki günü Demokratik Suriye güçleri Şam yönetimine bağlı gruplar arasında çatışma çıktı haberini sizlerle paylaşıyoruz. E, entegrasyon süreci gerçekleştiği zaman birbirine zıt olan gruplar daha da büyük bir savaşın içine girebilirler. Ve daha da karmaşık bir hal alabilir. Onun için tek sistem, ilk günden beri söylüyorum. Bakın ben bunu ilk günden beri söylüyorum. Federalizm diyorum. Federal yapı hayırlı olsun diyorum. Suriye'nin geleceği için tek çözüm federal yapı olduğunu. Bak mesela Süveyda'da Dürziler net bir şekilde özerkliğini ilan ettiler. İster ülkeler kabul etsin etmesinler, onlar da Demokratik Suriye güçleri Rojava Özerk Yönetimi gibi bir özerk yapı ilan ettiler arkadaşlar. Özerk yapı ilan ettiler ve Şam yönetimiyle bir araya gelemeyeceğini söylüyorlar. Yani niye? Daha yeni, taze bir sürü Dürzi katledildi. Ne söylüyorlar? Biz Colani istemiyoruz, Mazlum Abdi istiyoruz. Arap aşiretleri de bunu söylüyor. Birkaç Arap aşireti hariç, çıkarcı, menfaatçi birkaç tane Arap aşireti var. Onlar hariç, onun dışında herkes Mazlum Abdi ve Rojava Özerk Yönetimi'nin sistemini önemsiyor. Biz de onlar gibi yönetilmek istiyoruz. Biz de aynı mantıkla, aynı çerçeveyle bu denendi Suriye'de ve başarıya ulaştı deniliyor. Ama ne hikmetse e, bunu e, reddediyorlar. Evet, bunu reddettiklerini görüyoruz.
Şimdi soru sormuşlar İlhan Ahmet'e, diyor ki kadın savaşçıların akıbeti ne olacak? Kadın Koruma Birlikleri yani Y P J'nin yaklaşık on iki on üç bin kadın savaşçının geleceğine değinen İlhan Ahmet, Y P J'nin terörle mücadele öncü bir rol oynadı ve kadınların da askeri alandaki rolünü stratejik önem taşıdığını söyledi. Mevcut ordu yapısının kadının bu alandaki rolünü tam olarak kabul etmediği ancak birlikleri bölgelerde kalacağını ve Kuzeydoğu Suriye'deki ekiplerin bir parçası olarak görevlerini sürdüreceğini de ifade etmiş. Yani mesela dediğim gibi e, nereden bakarsan olmuyor, olmuyor. E, Şam, Şam ile olacağını sanmıyorum. Evet arkadaşlar, on dakikamızı neredeyse tamamladık. Böyle normalde e, haber röportajı paylaşacaktım. Biraz bugün çok fazla yorum analiz oldu, farkındayım. Umarım sıkılmamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi size zahmet e, hala aranızda beğenmeyen varsa beğeni, muhakkak yorum ve e, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Hatirê ve beşim dem başa var mı?